Hepinize selam arkadaşlar. Fall Guys'ın galiba dördüncü bölümü oluyor. Tam yanlış hatırlamıyorsam hoş geldiniz. Ee, oyuna yeni sezon gelmiş. Yaklaşık iki hafta falan oluyordu galiba. <clears throat> Ee, yeni tema vesaire, yeni oyunlar falan gelmiş galiba, ben de emin değilim. Ee, bir bakacağız inşallah. Bu ne, Ranked falan mı geldi? Çaylak falan yazıyor burada. Selector Slime Survivors. Main Show. Allah Allah, bunlar ne ya böyle? Ha, bunu özel bir yere mi yaptınız ya da e, bir hafta boyunca ist- hani bir oyun seçiyorlar, şey mi bu acaba, hiç bilmiyorum. Markette neler var? Dur bakalım. Ha, ta- tabii Cadılar Bayramı falan muhabbeti normal. Evet, şöyle bir bakalım yani ben e, daha önce hiç oynamadım sezon ikiye, yani girmedim. <clears throat> Öyle söyleyeyim size. Orta çağ temasında geçeceğini zaten gelmeden önce de biliyordum, haberim vardı. Eee Hani Instagram'dan işte kesitlere falan denk de gelmedim. Bir tanesi bir, bir kere falan denk geldim, o kadar. Oyunun da zaten hype'ı yavaş yavaş bitti yani. <clears throat> Ee, biraz daha uzun tutmayı düşünüyorum. Bakalım uzun tutacak mıyım, tutmayacak mıyım orasını ben de tam emin değilim. Sadece düşünüyorum. Videonun ilerleyişine göre bakacağız inşallah. Evet, başlarsa bugün illa kestirtecek. Neyse, başladığında ben de burada hazır olacağım. Evet, oyunumuz başladı. Night Fever <clears throat> adlı bir oyun. Bakalım başımıza neler gelecek. Hiç oynamadım daha önce, bir garipsedim hatta şu anda. Hmm. <clears throat> Parkur yeni. O zaten bilindik bir şey. View News. Neyse dur. İsimler gözükmesin de şimdi. Millete söveriz. Millet niye bana sövün amına koyayım falan demesin. E anan. Ha, düşünce doğru amına koyayım. Bunda elenmeyiz ki. Bunda aşağı düşeriz, geri doğarız. Tabi ben daha ilk şeyinden, chapter'ından zorlanıyorum amına. Dönme amına koyayım, dönme. Ay, az daha geberip gidiyordum ama. Şimdi bu paso dönüyor. Burada anlaşılan... Ha, burası basitmiş, tamam. Ha, iki tane var peki. Burayı da geçtik. El bebek gül bebek. Hı! Bra, geçtik burayı da. Bu ne abi? Ha, anladım abi. Abi bismillah değil mi? Hop geçtim. Geçeceğim, geçeceğim, geçtim. <clears throat> Geçtim. Vallahi geçtim. Bu ne? Ha, bu muhabbet. E ben bitirdim abi, görüşürüz. Anasını. <laughs> Neyse, hemen bir sonraki yarışmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, e, tanıdık bir oyun geldi. Jinxed. E, galiba bir orta çağ bir eski oyunlardan alıyor. Çünkü şun e, aa hastalıklı olarak mı şey yaptım? Amına koyayım ya. Ben hastalıklı olarak doğmak istiyordum. Don't get jinxed. Aa, orospu çocuğu tutma beni, bırak. Bırak. Piçe bak sen. Görüşürüz abi. Bir de tutuyor piç. Hayır, salak şunun farkında değil. Belki benim mavi gelecek hastalıklı olarak oraya. Ananı sikim, bulaştırdı piç. Buraya gel lan. Bra. Düştüm amına koyayım. Ee, tutmak lazımdı galiba. <clears throat> Ananı siktim çocuk. Hehehe boys. Gel bakayım gel hop. Ana tutamadım, dur. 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 Yakaladım ki yakaladım ki yakaladım. Hop. Bra. Bra. Aa, tuttum. Hadi. Oğlum biz bayağı kaybediyoruz amına koyayım, dur. Biz bayağı kötüyüz şu an. Sarılar çok iyi oynadı vallahi. Yarrağı yedik. Yok abi yok, ben paslanmışım amına, daha şuraya çıkamıyorum. Sarılar maşallah çok güzel kaçıyor pezevenkler ya. Buraya gel piç. Bizim o kalan bir mavi nerede acaba, çok merak ettim. Vay piç. Belliydi ama ya. Neyse hemen bir sonraki maça geçelim. Evet beyler, şanssızlıkta dünya birincisi falan olmam lazım. Arda arda orta çağ temalı iki oyun da aynı geldi. Yani saçmalık demeyeceğim tabii, şans. Yani bir daha oynayacağız, yapacak bir şey yok. Bir daha vereceğiz ellere. Deyip öleceğim şimdi, izle. bin seksen p izlemde. Ananı sikeyim kaç. İşte profesyonellik bunu gerek. Şaka yaptım. Şaka yaptım da bu orospu çocuğu. Sarılı piç. Annesiz gibi oynuyorsun.
Tamamen şanslıyım ya bu oyunda şu anda. Bak bra mesela, anladın mı? Bunda ortadan gitmek salaklık abi. Bak izle. Bunda ortadan gitmek tam bir salaklık. Orospu çocuğu çarpmasaydı ben geçmiştim bu arada. Bra ananı sikim, oraya geri dönsem var ya efsane olurdu be. Anasını siktiminin unicorn'u bir bana çarpmasa daha iyi olacaktı. Mallık dur. Ya anasını siktiklerimin evlatları. Bir durun. Ben de salaklık. Ben de salaklık. Ben de salaklık. Ananı sikeyim. Ben de salaklık. Aramayın amına koyayım. Aramayın. Başka zaman aramayın. Videoda arayın. Aynen. Devam ki. Devam ki. Ananı sikeyim. Geçtim ki. Geçtim ki. Geçemedim bu arada. Ananı sikeyim yine artık. Aa yok, finish demişiz. Geçtim. Hadi siktir git. Görüşürüz abi. Neyse hemen seriden bir sonraki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, yani gram şansımız yoktu galiba. Yani ikidir, yani iki maçta da aynı oyunlar denk geldi. Bu sefer umarım bari bir sonraki etabı görebiliriz. Aha! Şükür be. Ananı sikmeye geliyorum oğlum. Corona is coming. İlk gelen çok önemli abi bu oyunda. Ananı sikeyim ve çok beceriksizim şu anda. Çık çık. Abi bizimkiler afık. Ya da taklit yapıyorlar, bilmiyorum. Bulaştırdım bir. Bulaştıramadım. Aa bu mal. Nerede bu mal? Gel. Gel gel, kaçarın yok, gel. S- sıkıştırdım köşeye ha. Tenhada kıstırırım böyle. İlk baştan önemli abi. İlk baştan becerikli olması lazım. Ben de hiç ısınmadım zaten. Gram parkur becerim yok şu anda. Tuttum. Dur lan, bu bizimki ama. <laughs> Gel buraya, gel gel. Gel lan. Orada birine, heh, birine bulaştırdık aynen. Oo oo oo. Toplu katliam yaptık orada. Gel bakayım sen de. Gel gel. Gel gel. O da gitti. Şu piç aradan kaçıyor, tut onu. Gel buraya. Yok öyle bir dünya. Hop. Bulaştırdım. Oo burası full corona party time. Hop bizim sarı üstte güzel. Güzel başardık. Nerede o piç? Aha burada. Bulaştırdım. Ay biz de biriz. Low baller. Aa başarım da aldım, ne güzel. Büyük ihtimal bir sıfır kazandığımızda oluyor. Neyse. Easy peasy lemon squeezy. Hadi siktirin gidin amına koyayım. Evet. Fruit Shoot adlı oyunumuz bu geçen sezonda vardı zaten, temadan da anlaşılır. Üstümüze meyve falan yağıyor, biz de kaçıyoruz. Aa on iki kişiyi kabul ediyor. Direkt finale verecek buradan herhalde. Bak. <laughs> Bu kadar da annesiz olunmaz ama ya. Oo, oo, oo. Çok pis atıyor oğlum, bu bu kadar değildi lan. Bu ne böyle amına koyayım.
Bak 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 bak. Bak burada tutan olmazsa ben geçeceğime inanıyorum. Bir orospu çocuğu tutacak ve kendiyle beraber götürecek ama ben bu gerçeği kabullendim yani. Ben ortadan gideceğim. Sikerim kalabalık güruhla beraber gitmeyi. Yani şurada eğlenirsem zaten direkt kaybettim amına koyayım. Bra. Geçtim valla. Aha ufak çilek milek bir şey de atıyor. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Geçtim, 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 geçtim. Geçtik bu arada, ilk on ikideyiz. Let's go. Hadi bakayım. on iki olmadı lan. Aga be. Neyse. Hemen devam ediyoruz. Evet, oyun galiba bizimle dalga geçiyor. Night Fever yine geldi ilk başa. Bundan sonra yine e, virüs map'i gelirse artık diyeceğim ki bugün stabil bu herhalde amına koyayım. Yani herifler rastgele değil de stabil amına koyayım. Bu ne ya? Başka oyun mu kalmadı oğlum? Ne yaptınız siz böyle ya? üç tur aynısı geliyor. İlk başa aynı zaten. Dur amına koyayım, dur bir geçeyim. Ortadan gidelim, ortaya çok kişi gelmez deyip, değil mi? bin kişi. Hop. Şuradan geçtik. Bir de daralıyor amına koyayım. dört taneyken iki tane oluyor. Ya bak bu orospu çocukları yanıyor. Sonra geliyor bana giriyor hesabı onun amına koyayım. Benim bu oyunda en sevmediğim yönü o abi. Orospu çocuğunun biri yanıyor, gelip bana çarpıyor bir de. E ben elendim ki bu sefer amına koyayım. Gram şans denen bir şeyden yok ya. Dur, dur orospu çocuğu dur. Dur da benim salaklığım bu, tamam. Bu, bu okeyim. Buna benim salaklığım. Dur şimdi. Geçtim. Ne ananı sikeyim o. <laughs> Ya of. Bu delikleri açanlara ayrı bir delik açacağım ben en sonunda zaten. Dur amına koyduğum dur. İtekleme dur. Görüşürüz orospu çocuğu. Tam denk getirdik. Güzel oldu. Tutup aşağı itenin anasını sikerim bak. Baştan söylüyorum. Heh, tamam. Yine geçtik. Bundan sonra yine virüs map'i gelirse artık diyeceğim ki yani ananı amı. Öyle diyeceğim, evet. Ananı amı diyeceğim. Devam. Evet, bir ufak şaşırdım açıkçası. Hit Parade geldi. Bakalım. Uzun zamandır oynamıyorum. Yanacağımı düşünüyorum. Çokça kez. Ee, ilk kaça girmem gerekiyor? otuz. Girerim herhalde ya ilk otuza canım. Kaç kişiyiz ki? kırk iki falanız. Son on ikiye kalır mıyım? Bence kalmam. Bak reis direkt aşağı atladı mesela. Böyle orospu çocukların oldu. Aa, benim hatam. Bildiği için diyecektim. Reis hiç zorlamadı. Bak şu soldan giden on I Q abi. Güruh nereye gidiyorsa oraya gideceksin. Burada, burada en öndeki nereden gidiyorsa oraya zum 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 yapıştıracaksın. Ortadan bir geçebilir miyim abi? Teşekkür, teşekkür ederim. Bir sikmediğiniz kaldı. Teşekkürler. Şuradan hop. Anlan. Tamam geçtik. Finale geldik. Bakalım finalde annesizler var mı?
Çok iyi, arkadan çarptırdı. İlk ona mı girecek? on bir. on bir ya da on ikiyim. Neyse. Kolaydı bu map. Ee, tamam. Hemen sonrakine geçelim. Evet, Hoopsie Daisy oyunu geldi. Ben bu oyunu galiba, e, yayınlarda çok gördüm de bir kere falan oynadım ya da hiç oynamadım daha önce. Ya bir ya hiç abi. Emin değilim. Hemen şuradan geçmem lazım. Soldan döndü girdi. Ananı sikeyim, nasıl kırmızı o? Nasıl kırmızı o? E anan. Neyse, mavi olarak sonlardayız. Benim olduğum takım kazanır mı? Kazanmaz. Al işte ama bizim adam gitti girdi aslında ona ya. Şu altın çember olayı arıyorum da abi iyi güzel, birisi bizden altın çembere girdi büyük ihtimal. Seni orospu çocuğu seni ha. Abi herifin önüne düşüyor, ben şey bulamıyorum amına. <laughs> Herifin önüne düşüyor, ben ne yapayım? Az önce gördünüz abi, heriflerin önüne düşüyor ya. Al işte amına koyayım. <laughs> Olmayacak, ondan ümidi kestim ben. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Full feed'im şu anda. Takım nasıl birinci onu bilmiyorum. Demek ki bana ihtiyaç yok abi. Şuna bakar mısın abi? Ben sabit bir alanda bekleyeyim o zaman amına koyayım. Burası bir çocuk. Ne oldu amcık? Sonunda ya. Aha hemen buldum. Geç. Bra. Bra ben geçtim. Hadi siktirin gidin şimdi. Hadi siktir git bakayım amcık. Görüşürüz bu arada. Aa tutacaktım piçi, tutamadım. Görüşürüz abi. Oradan biz geçtik. Hop. Altın şey olayı yok mu lan bunda? Kaldırdınız mı onu? Görmedim bile bak. Önüme gelmesini bıraktım. Hadi siktir git bakayım. Ben de döneceğim amına koyayım sabaha kadar burada. Buraya bayağıdır gelmiyor. Gelecek şimdi. Ben çıkarım falan amına koyayım gelir. Niye böyle bir şey yaptık ki amına koyayım o zaman? Ananı sikeyim. Aşırı şanssızım ya. Çok iyi geçtim bu arada. Ananı sikeyim, tutacaktım piçe. Neyse biz birinciyiz zaten. Net kazandık. Güzel. Biraz feed dedim başta. İlk defa oynadım yani ilk defa. Ona bir şey diyemezsiniz abi. İlk kez oynadım amına koyayım oyun çıktı çıkalı. Neyse hemen devam ediyoruz. Evet, Fall Guys diye bir oyun, bilmiyorum. Ee, büyük ihtimal şu şeylerden çıkıp surları aşıp finish'e gitmeye çalışacağız. Oyunu bilmiyorum. İlk kez oynayacağım. Doğal olarak da. Tamam abi. Aa, platformlar taşınabilir peki.
Tamam. Ama ama arkadaşlar bu iş böyle olmaz. O da işime gelir. Ananı sikeyim. Peki, peki, peki. Peki annenizle illa bir yere mi girmem lazım? Çıktık. Nice. Bir de ponçik ponçik tırmanmaz mı amına koyayım? Hadi beyler ittir. İttir orospu çocuğu ittir, onu da mı ben yapayım? Biz tam bir salağız. Aa orospu çocuğu. Ananı sikeyim ya. Herifler nereden ne yapıyor amına? E, e ben kaldım ama ben eğlendim ki. Ben eğlendim. Kesinlikle eğlendim. Aha. Belki bir şans, belki bir şans mı dedim. Evet diyorum hala. Belki bir şans vardır. Salaklık yaptım, sağ tık attım. Malım ben. Bunu da yemez ki. Ananı sikeyim ya, yok elendim. Tuttu bir orospu çocuğu, onu hissettim. Belki siz de hissetmişsinizdir. Aa ananızı siktim. Za. dokuz, on, on bir, on iki. Tutma piç. Fuuu. Ecdadını siktiğim şeyi ya orayı. Neyse. Hemen geçelim öbür etaba. Evet, bu videoda ilk ve son kez finale kalıyoruz. Videoyu burada bitireceğim. Ee, muhtemelen yenileceğim. Aga be. Neredeyim ben? Korktum bir an var ya, bug'a girdim falan sandım. Eleneceğimden emin olarak başlıyorum. Ama olsun be reis. Biz on ikiydik bu arada. Birisi düşmüş. Bra bra bra. Ay, başladı kırılmaya. Bırak beni orospu çocuğu. Tek tek kalamıyorsun ki abi. Şu teklide kalmak isterdim var ya, çok rahattır şimdi orası. Ananı sikeyim. Oy. Evet, ben bir şey söylemiştim galiba. Ha, sadece sarılar kaldı şimdi. Ananı sikeyim senin. Ben bu video, bu insan bu kadar kötü olabilir mi ya? Şu orospu çocuğuna bak ya bir de. Bu kadar kötü bu piç sekmiyor ama. Belki lagdandır diyeceğim de. Bak burada kesin düşmesi lazım bu piçin artık. Düşmedi piç. Şanslı piç. Ben olsam hemen yıkılmıştı amına koyayım. Bu adam bir sekmiyor gibi bir şeyi var ama ya. Sanki. Baksana önce değiyor sonra internetle alakalı diyeceğim de yok ya, bu orospu çocuğu hile de olabilir. Önce değiyor sonra zıplıyor. Ama eminim illaki düşmesi gerek. Ananın ama artık bu ne lagdır yani, lagsa da eğer.
Gerçi lag bunda herhalde varsa. Çünkü öbürleri bak bak ha, ona vurdu hemen düştü o. Bak bak. Bu orospu çocuğu ile. Sekmiyor piç. Numarası kaç bunun? otuz dokuz altmış yedi. Değilmiş. Evet, anasına boş yere sövdük. Ama abi sekmeme gibi bir şeyi var bunların ya. Çok garip. Bunu izleyeceğim ben. Ninja. Hua! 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 Evet abi, sizce kim alır? Ben Ninja'yı tutuyorum. Anınla mı oradan nasıl geçtin? İşte Ninja olarak bunu gerektirir arkadaşlar. Hop. Bak bak iyice profesyonelleş. Hop. Dodge mekanik. Hop. Dodge mekanik. Hop. Dodge mekanik. İşte lag'ın gücü. Bak vuruyor düşmüyorsun. Lag'ın gücü. Az daha geberip gidiyordu ama. Bunu izleyelim birazdan. Bra. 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 Ninja düşme lan. Şimdi burada biri, birer ikişer saniye bekliyorlar ya öbürünün gelmesi için. Bir yerden sonra bu o kadar hızlı dönecek ki o saniye olmayacak. Full space abanmak zorunda kalacaklar. Geberip gidiyordu az daha ha. Hadi öl, ölün de bir videoyu bitireyim ama. Bra. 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 Bu çok stabil atlıyor. Bu kendini kasıyor biraz ya bu ninja. Geçmiş olsun. Ay. İyi oynuyorlar abi oyunu, ben söyleyeyim size. Ama birinde bir şey var gibi ya. Aa, ninja düştü. Aga be. Kime maşallah dediysek ertesi şeyde gidiyor ama. Ee, arkaya şeyler falan gelmiş lan. Ufak bir gün, güzel güncelleme gibi. Evet, iki level oluyor. Evet, ilk defa oynadığımda buradan görebilirsiniz zaten bu sezonu. Hey, romantik kırmızı equiple. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.
Take control.